Arkadaşlar merhaba. Evet, canım sıkkın ama 2-2 ile alakası yok. Bu videoyu 3. kez çekmeyi deniyorum. İkisinde de kediler sabote etti abi. Ondan sonra bana diyorlar ki kediyi niye öyle attın? Sabote ediyor. <laughs> Ne yapayım yani? Neyse, Galatasaray 2-2 berabere kaldı. 2-0 öne geçmesine rağmen Kasımpaşa'da 2-2 berabere kaldı. Galatasaray kazanabilirdi, kaybedebilirdi. Olabilir. Futbol bu. Olur öyle top bu. Maçlarından bir tanesiydi bu. Birkaç dikkat çekici şey söylemek istiyorum. İşte son iki maçla ilgili video çekmedim çünkü maç 12'de bitiyor usta. Ertesi gün iş var. Nasıl yapacağım ben bu işi? Zaten bu kediler bana izin vermiyor. Video çekiyorum. 10 dakika 15 dakika konuşuyorum. Küt diye selfie çubuğunu yere deviriyor arkadaş. Selfie ışığını pardon. Ondan sonra ben de çekmedim. Ama zaten söyleyeceklerimi Twitter'da yazdım. Şimdi çok bilen, o sahada oynamış, soyunma odasında bulunmuş, işte efendim antrenman yapmış arkadaşlar şey yazıyorlardı. Neydi onun adı? Ayak tenisi, işte Fatih Hoca ayak tenisi oynatıyor. Takım formsuz, işte Scott Piri bilmem ne falan. Ne oldu abi? Ben en son çektiğim videoda takımın mücadelesinden, fizik gücünden, koşmasından memnun olduğumu söyledim. Bir taraftar ne ister ki başka? Ha siz tabii illa galibiyet isteyen taraftaysanız ben ona bir şey diyemem. Benlik bir şey değil. O siz, kendi aranızda bir şey, sizle ilgili bir şey, beni ilgilendirmez. Zaten ben hep söylüyorum ya, beni izlemiyorsunuz, beni takip etmiyorsunuz çünkü sizin hoşunuza gidecek şeyler söylemiyorum. Ben daha çok Galatasaray taraftarına takılıyorum ya. Ondan herhalde. Neyse, takımın fiziği, gücü yerinde. Bak bugün de 90+6 oynandı. 96 artıda bile takım hala saldırıyordu. Bu sıcak havada, bu nemde, buna rağmen. Siz hala devam edin. Fatih Hoca antrenman yaptırmıyor, iyi idman yaptırmıyor. Efendim söyleyeyim ayak tenisi oynatıyor. Lan ayak tenisini Fatih Hoca kendi oynuyor. Fatih Hoca futbol çok seviyor. Ve artık sahaya çıkıp oynayamayacağı için ayak tenisi oynuyor adam. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Ben hala 54 yaşındayken halı sahada oynuyor olabilirim. Ama o adamın yaşı 60 küsur. Gençler. Neyse. Dikkat çekici birkaç tane şey var. Şimdi ben bugün en çok takımın geri koşusunu beğendim. Ama her seferinde rakip topa vurdu. Bunu tweet olarak da attım. Çünkü şöyle bir şey var. Sen iyi koşarsın, geri koşarsın. Eyvallah. 5 kişi, 6 kişiydik ama hala adam topa vuruyor. Ya demek ki duracağın yeri bilmiyorsun. Mesela yediğimiz ilk gol. 3 kişiyiz. Rakip 2 kişi. Ama golü adamlar atıyor. Niye? Çünkü Boey arkasındaki adama dikkat etmedi. Anlık bak yarım metreyle kaçırdı. Yarım metre gole sebep oluyor. Bunun dışında en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi. Gol pasından önce hani asist var ya, onunla bir öncekinde muhakkak hata yapıyoruz. Yani ya rakibin ayağının başına parmağına dokunuyor bir şey yani onu yapamıyoruz bir türlü.
Ve son, bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Söyleyeceğimi söyledim zaten. Hani takımın çalışması, antrenman yapması, fizik gücü, kondisyonuyla ilgili zaten en çok kafaya taktığımız şey oydu. Taktığınız şey oydu. Onun düzeldiğini gördünüz. Eyvallah. İnşallah kabul edersiniz de abi kusura bakma falan yazarsınız. Yazmasanız da umurumda değil. Neyse. Yine bir bireysel hatadan kaybettik. Arkadaş bak, bireysel hata şöyle bir şey. Aynı oyuncu sürekli bireysel hata yapıyorsa, mesela Muslera, onu tedavi edersin. Psikolojik olarak tedavi edersin, destek olursun, yardımcı olursun, sebeplerini araştırırsın ve bunu çözmeye çalışırsın. Eyvallah. Ama farklı farklı oyuncular sürekli bireysel hata yapıyorsa ona hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Bak, bu adamlar profesyonel oyuncular. Profesyonel. Tamam mı? İşleri bu. Parayı bundan kazanıyor. O oyuncunun kendisini kendisinin düzeltmesi lazım. Bak, benim daha önce başıma geldi sporcu koçluğu yaparken. Şimdi ismini vermek istemediğim ama herkesin çok iyi bildiği bir oyuncu için büyük kulüplerden birinin altyapı hocasını aradım, ulaştım adama. Adam dedi ki o artık dedi profesyonel bir oyuncu. Biz onunla ilgili altyapı oyuncusu gibi herhangi bir tasarrufta bulunamayız. Ne yapacaksa kendi yapacak dedi. Bu hikaye de böyle. Taylan bugün hata yaptı mı? O sorunu Taylan çözecek arkadaş. Muslera hata yaptı mı? O sorunu kendi çözecek. Çünkü sistem böyle. Ve hani klişedir ya böyle. Madem o kadar para alıyorlar dedikleri hikaye tam olarak burada gerçekleşiyor işte. Madem o kadar para alıyorsun babacığım, o zaman kendi psikolojik problemini kendin çözeceksin. Çok net. Çözemeyenler eleniyor. Yani futbol kadar doğal seleksiyonun olduğu şeyde doğa hariç az meslek vardır. Bir şekilde idare edilir ama sahada edemezsin. Yani bir tane terbiyesiz geçen gün şey yazmış. Hocanın çıplak fotoğrafları var herhalde onda falan demiş. Babel'le ilgili. Terbiyesiz, ahlaksız, utanmaz herif. Bu hayatta sadece kendinizi düşünmeyin. Bir bakın bakalım ne oluyor, ne diyor insanlar, nasıl yapıyorlar, ne oluyor. Neyse, seviyorum sizi. Ha bu arada bu takım çok iş yapar. Morutan çok iyi oyuncu. Kesin çok iyi topçu. Cicaldau çok iyi topçu. Van Aanholt çok iyi. Boey çok iyi. Yeni transferlerin hepsi çok iyi. Mustafa Muhammed kendine geliyor. Gelmek zorunda. Mustafa Muhammed de kendi sorununu kendi çözmek zorunda.
Ya bugün bir tane top aldı, döndü, vurdu. Tamamı birinci sınıf. Ve o çocuğun kalitesini zaten biliyoruz. Ama toparlayacak. Bu takım, bak bir taraftar ne ister biliyor musun? Şampiyon olmayı tabii ister de en çok ligin sonuna kadar kovalasın ister. Ve bu, inanın bana Galatasaray, bu Galatasaray yapılan bütün haksızlıklara rağmen, göreceksiniz ilerleyen günlerde, bütün haksızlıklara rağmen sezonun sonuna kadar şampiyonluğu